Lan niye taş gelmiyor ben?
Senin kafanı sikeyim.
Hadi taş. Bu da gelmiyor bak. Bu toprak bile gelmiyor.
Senin kafanı sikeyim.
Ben niye ölmedim?
Allah Allah, orada bir şey var.
Aa.
Allah Allah, orada bir şey mi var ya?
Oyunda sanki bir bug var gibi gözüküyor ama.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Şurası kapalı mı?
Bana para ver, bana para ver.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz arkadaşlar? Arkadaşlar.
Kafanı sikeyim.
Aldım da yani elimde son bu kaldı. Bir de bozuk. Çok kötü. Ben bunu şimdi kime satacağım ki? Aa. <laughs> Gene bir enayi bulduk. Abi bak sana şöyle bir şey söyleyeyim. Bu rezeneyi görüyor musun?
Görüyorum.
Bu rezene var ya, efsane ötesi bir şey yani. Bunu yiyince ağzında bal akıyor. Bildiğin tatlı.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Bakabilir miyim?
Bak. Hatta git eve götür. Ailene de ver abi. Herkes yer.
Kaç para abi fiyatı?
Abicim çok ucuz bir fiyat. 25 lira.
25 mi?
Kafanı sikeyim.
Evet. Abicim. Gerizekalı. Zaten bozuk da amına koyayım.
Ne?
Yok abi bir şey yok.
Bozuk muydu? Ne diyorsun lan sen?
Evet. Ne yapsam ben?
Götüne sok.
Aha.
Sen ne yapıyorsun ya?
Öl lan. Şaka yapıyordum abi.
Şaka mı?
Evet.
Bekle ben şimdi şansımı yapacağım.
Ne yapacaksın?
Kafanı sikeyim.
Evet. Ne çıkıyor? Gizemli. Efsanevi!
Kafanı sikeyim.
Efsanevi çıktı. İnanmıyorum. İlk defa benden. Bakalım ne çıkacak. Dağdan, üstten, alttan. Ne çıkıyor? Ne çıktı? Şunu yok. Arkadaşlar. Yarın bu oyunun videosu gelecek.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Ne? Evet.
Göklerde kartal gibiydi.
Pardon, bir tane double ristretto 20 non-fat organic chocolate brownie frappuccino, extra hot foam and whipped cream, upside down double blended alabilir miyim acaba? Köpüğü az olursa sevinirim.
Ne istiyor abi? Sütlü kahve.
Arkadaşım şu an rekora gidiyor. 46 dakikadır hiç sudan çıkmadı.
Kafanı sikeyim.
Ben öğrettim ona, değil mi? Tarık çıksana.
Aa, botları kapatmayı unutmuşum.
Kafanı sikeyim.